Burayı kolaylaştırmışlar mı, bana mı öyle geliyor? Geliyor geliyor. Girin sığınağa, girin sığınağa girin. Lan kapıdan aldı beni. Ha dedim. <gasps> Çifte jumpscare yedim. Vallahi billahi çifte jumpscare yedim. Odanın içine girdim. Odanın içine girdim ve jumpscare attı. Beni dışarı attı. Dışarıda da diğeri koydu. Eglaen gelemeyecek. Ölüyor çünkü şu an Eglaen bir daha. Çünkü Roblox Mimic 2. bölüm başlasın.
O zaman
Hadi gidelim.
gitti onlara kardeşim. <laughs> Bir an aklıma geldi özür dilerim. Kimse var mı?
Kardeş kapıyı açmadan
Yok.
Niye Türkçe'ye çeviriyor lan?
Niye ben?
arkasındakini göremez.
Portakalı soymadan içindekini bilemem.
Ay
Portakalı soymadan.
Bir dakika.
burası.
Bir dakika, ben onu daha yaparım.
Bak bir dakika dur. Bir gelin yanıma. Burada boynu uzun bir tane ablamız var.
Portakalı soydum, başucuna koydum ben bir yalan.
Yaklaşın bana. Gel abi, yaklaş.
O ne lan?
Burada boynu uzun olan bir ablamız var.
Komando.
Aşağıdaki şeyleri toplayıp yukarıdaki kapıya çıkmamız lazım. Oradan da geri aşağı ineceğiz.
Geliyor beyler.
Ne kadar yaratıcı bir oyun.
Portakalı soymadan başucuma koyamam <laughs> kardeş.
Bir yerden tanıdık geldi ama.
<chuckles>
Ekmek seni alacak.
Hadi ya. Hadi ya.
Eglaen,
<laughs>
Eglaen ne topluyorduk?
İşte o da bende yok, biliyor musun?
Kanka bu beni kovalayıp duruyor.
I say disco, you say party. Hadi bakayım.
Disco, disco, party, party.
Party, party.
Beyler yukarıya gelin la, ben yukarıdayım.
Kanka eşyaları almam.
Ya neden ben? Bir de ses. Aa dur, sesi kapattım ben.
Bir şey diyeceğim. Bu merdivenlere tırmanabiliyormuş beyler, haberiniz olsun.
Evet, tecrübeyle sabit bir şey oldu. Ve ben sesi kapattığımı fark ettim. Yeni hatırladım.
Orada üçümüzü de tekledi. Sen değil yani.
Evet.
Bu arada bir şey diyeceğim. Beni takip edin. Save bir point biliyorum ama aşağıda ne toplam?
TV point what the f.
Tüpini meymenetini sıfatını ağzını yüzünü.
Gel, gelin gelin.
Beyler yukarı gelin beyler. Gel gel gel. Gel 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 gel.
<laughs> Bu gece uyku yok. Ya gidecekse de Engin gitsin ya. Japon bahçelerinin imparatorların ve soyların zevk bahçeleri olduğunu söylüyorlar. Bana ne?
<laughs>
Hani bana ne?
Ben de karşınızdaki odaya girdim. Anahtarı aldım şimdi. Orada da anahtar var mı?
Eglaen bir numaralı fedaimiz ya.
Tamam, burada anahtar yok.
Aa şey lan, şu an Eglaen'in kayıtta olması bir bakıma iyi bir şey.
Geldim.
Eglaen POV yapabilirim.
Eglaen ben de gel.
Dediğim anahtar bende, siz niye bir daha oradan geri neyse siz.
<laughs> Ananı. Lan lan içeri giremiyorum. Ha.
Buraya gelmiyordur ya.
<laughs> Geri döndü salak karı.
Geri aşağı ineceğiz diye hatırlıyordum ama ya sağa ya sola hatırlamıyorum tam olarak.
Aşağı aşağı. Ananı avradım.
Oğlum biraz beklesek mi lan?
Hemen çıkmayın, bir gitsin. Öyle inelim.
Dedi ve en önde kendi gitti.
Tamam. Oğlum ben hesap ediyorum. Gelin hemen aşağı abi.
Yapma artık, vuracağım bir tane.
Oh be.
Buradan alabiliyor mu? Buradan alabiliyor mu?
Lan bize geliyor bu. Şş, bir dakika, bir dakika. Hey! Beni bırakmayın oğlum.
Kapı.
Eglaen çabuk ol. Eglaen çabuk ol.
Kapı kapı kapı.
Eglaen çabuk ol.
Buldum. Lan anahtarı getir. Lan.
Açtım ben.
Ekran yok. Lan ne açtın?
Ben yanlış kapıyı açtım.
Fuck.
Fuck, harbi fuck. Siz geçtiniz mi?
Anahtar biri var mı?
<laughs> Arkada kaçışına bak.
Anahtar biri var.
Aa!
Anahtar biri olan var mı?
Geliyor, geliyor.
<laughs> Erkan nereye gidiyorsun oğlum?
Bende var, bende var.
Çabuk gel.
Anayın. Benim stamina bitti. Benim stamina bitti.
Bana geldi, bana geldi. Seni saldı.
Benim stamina bitti.
Üstüme aldım, üstüme aldım, üstüme aldım.
Açtım.
Gel gel tamam.
Ne açtın oğlum burada? Ah.
Bu kim?
Ben yanlış yeri mi açmışım oğlum işte.
Tam açtın. Çektin mi onu?
Benim nereye gitmem lazım oğlum? Fuck.
Çabuk çabuk çabuk. <laughs>
Oğlum.
Yeni bir yer açtı. İlk gittiğin yer nereydi? Oraya gideceğiz Eglaen.
Orayı açmıştım ki zaten.
Oğlum buradaki stamina daha çabuk bitiyor ha. Söverim.
Orta açıldı, orta beyler.
Ana.
Burayı ben açtıydım zaten.
E tamam, orta kapı açıldı o zaman.
Orta kapıyı açtık işte.
Tamam o zaman. Ben peşime takıyorum. Siz durun bir, ben bir peşime takayım.
Ne gerek var oğlum?
Abi durun siz. Siz kaçın, gelmeyin gelmeyin. Peşime takacağım. Geçin geçin, çabuk hızlı geçin. Geçin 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 geçin.
Tamam sakin ol, geçiyorum.
Tamam. So easy bro, bu kadar ya.
Ya bu adam oynuyor ya.
7.
Hala ondan 1-0 öndeyiz. Biz oynatacağı oyunu biliyoruz. Sakin.
<chuckles>
Ben şu anda benim en büyük düşmanım bu oyunda sivrisinek anasını satayım.
Aa, burada bir şey var mıydı?
Aşağı düşsem ne olur ki?
Vardı.
Bir şey vardı burada sanki ama.
Yok.
Ananı.
Aa, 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 ödüm koptu.
Ne vardı?
Aa.
Aa, hatırladım.
Tamam.
Köprülerden karşıya geçip şeyin altından geçmemiz gerekiyordu.
Hatırladın değil mi?
Buraya geçememiştik.
Evet.
O bu muydu ki?
Artık bilmediğimiz bir yer.
Hocam buluşma.
Buluşma arkadaş.
Arkadaş.
Maymun dili.
Maymunlar birlikte güçlü olmak.
Neredesiniz lan?
Erkan.
Sen gelmedin mi?
Yo.
Oha, kovalanıyoruz.
Yakalandım gibi.
<chuckles>
Merhaba.
Selam. Seni bekledim.
Yes sir.
Eglaen buradaki kıza yardım edelim mi bu sefer?
Hayır.
Burada kız mı var? Kız mı?
Evet ben edeceğim.
Bir dakika.
Evet.
Hayır. Hayır. Sağdan girdik değil mi kıza yardım etmek için? Evet. Edelim mi? Edelim. Ama diğerlerine bekle, diğerlerine bekle, diğerlerine bekle. Ama etmediğimizde başımıza bir şey gelmemişti. Etsek mi ki? Evet ya, ne olacak ki? Ya bu seferlik iyidir. Burada bir şey yok diğer tarafa. Enayiyiz yani. Diğerleri nerede? Erkan'la şey. Engin. Hayır, ne yaptınız? Bunlar arkadan Minecraft giriyor. Bu abi bizi geçirmiyor. Manyaksınız oğlum. Geçsenize hemen. Abi gel oğlum, üstüne getiriyor, geç. Elma açayım illa. Tamam biz geçelim o zaman. Bunlar da otomatik ışınlanıyor o zaman. Burayı da şey... Aa. Bunları bekleyek o zaman, gelsinler ya. Temmuz arkada kaldı. Ben bu arkada kalmışken ve şu an feedback. <laughs> Geliyor. Duvarlar var, duvarların arasına gir. Ya gelin ben kendime çekeyim onu. Gel gel gel. Bak bak bak. Gel hızlı gel, koş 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 koş. Lan gelsene Erkan, nereye gidiyorsun oğlum? Geliyorsan oğlum öyle gel gel deyince. Paraya gel. Gelin abi. Kapıyı biraz açtım ama kusura bakmayın. Gelin abi. Tamam gel oğlum. Ne oldu? Engin aramızda mı? Tamam, sıkıntı yok. Engin ne oldu ki ne? O neydi? Ses geldi değil mi? Ben de
Korktum biraz ama.
O ses çok yüksek.
Oy.
Ben sesin yüksekliğinden korktum.
Aa, şimdi tamam, buradaydı Temox.
Hı, aç kanka.
Help me. Help me.
I'm stuck.
Taskete.
Burası değildi kanka çık. Burası değildi. Sol tarafa bakarsanız göreceksiniz.
Birisi ya da bir şey çıkmış olmalı.
Bir şey diyeceğim. Bak soldaki karıyı görmediniz mi cidden hiçbiriniz?
Hayır.
Yo.
İyi ölmediniz.
Taskete kudasai.
Tamam, burasıydı burası.
Sol tarafa gideceğiz.
Ben bunu açacağım.
Gel bekle bakayım. Burada bir şeyler oluyor ama onları almanız lazım.
Buradan kelebek olacak. Kelebek alacağız. Kapıyı açmak için.
Erkan.
Aa bak mavi kapı var.
<laughs>
İleriye gidiyorduk. İleri ileri. Eglaen. Doğru ileri gidiyorduk. Sonra ileride kız olduğu için onu kurtarmayıp maviden girmiştik. Gelin.
Doğru.
Benim girdiğim doğruymuş.
Ne kadar komplike bir şey bu ya.
Kanka ama o zaman
Me and the boys.
Oh yeah.
oynarken
Yeah.
Help me. Bak sesini bile tam 10 numara hatırlamışım bak.
Ya bu adam taklitmen ya.
Gireceğiz beyler. Hadi.
Kim öldü?
Ben.
Onur.
Oh yeah.
Bu ne lan?
Kapı açılmıyor.
Bunun için gelmişiz. Tamam güzel.
Kızı kurtarak.
Bekleyin la.
Kurtardık kanka kızı.
Bedeli kim? Ekmek kim pey?
Aa, geriye. Aa hardta değiliz, tamam sıkıntı yok. Güzel güzel güzel, hiç sıkıntı yok. Gelin şimdi beyler.
Hard <unintelligible> değilim biz.
Evet arkadaşlar, ilk videoda hard açtığım için çok linç yedim. O yüzden ikinci videoda normal açtırdılar. Yoksa yine hard açacak.
Yani
<laughs> Beyinsiziz yani, çok bir açıklamaya gerek yok. Unutulmuş olanın alemi.
Oo.
Güzel bu arada bir şey söyleyeyim mi? Mekan adı güzel. Ruhları rehberliğin olarak kullan.
Okay.
Olur.
Hayır, bence gitmeyelim. Rap, bu nasıl rehber müzik geldi.
Ben <gasps> hatırladım. Çok güzel
Abi sen.
Hey!
hatırladım.
Abi babanın düşmanlarının.
Bir anda Shingeki no Kyojin evrenine geçiş yaptık galiba.
Yok bu bir şey yapmıyordu. Bu bir şey yapmıyordu, sakin.
Bu bir şey yapmıyor.
Are you sure about that?
He Erkan?
kanka Attack on Titan'ı yedim.
Afiyet olsun. <laughs>
Chicken.
Ve ödüm koptu. Sese bak.
Grendaller ruh var.
Ben var ya bok varmış gibi en önden koşuyorum bir de.
Diğer tarafa mı gitseydik?
Gel gel, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Gel bak kafana.
Var mı? Harbiden de bir şey yokmuş.
Oğlum, oyunda her zaman sağa gidiyoruz. Fark ettiniz mi? Bunun bir anlamı olabilir.
<laughs>
Lan yoksa bu oyun
Kestik.
<laughs>
kestik.
Kestik. Arkadaşlar teknik sorunlarından daha fazla video çekemeyeceğiz.
<laughs> Her şey başından beri gerçekliğinin bir taklitçisi oldu.
Onur.
Ve korktum. Bu ne lan?
Ya ben ne yaptım?
Aa burada bu gacılardan olacaktı değil mi?
Sen ne tatsız bir şeysin. Tipine.
Benim burada psikolojim bozulmuştu ya.
Aynen.
Yemin ediyorum. Kanka mesela bak.
<laughs>
Burada soldan gidecektik ya da sağdan. Bir yer var kanka.
Şunlardan bir tanesi Outlast'taki gibi üstümüze atlasa.
<laughs> Sağdır kanka.
<laughs>
Siz neredesiniz?
Ben Temox'un peşinde gidiyorum. Kuytu bir köşe bulursam.
Anahtarı aldım.
Ah! Ya Temox.
Beyler ben hantlandım.
Orası. <laughs>
Akıllı botlar.
Ya abi.
Burada, burada, burada. Buraya gel, buraya gel. Ya oğlum niye gelmiyorsun? Gel diyorum sana. Aptal, korkutacaktık işte ya.
Ben senden korktum ya.
<laughs>
Anahtar lazım. O lazım, bu lazım. Ben de huzur istiyorum. Benim huzur ihtiyacımı kim karşılayacak?
Anahtar aldım.
Ben de al.
Nereden aldın?
Ben sizi kapıda bekliyorum.
Yerdeydi oğlum. Yerde bak.
Ha.
Erkan.
Ben sizi kapıda bekliyorum. Ben bu gece uyuyamam.
Çıksana kanka oradan.
Tamam, anahtar aldım beyler, gelin.
Yey.
Ha, oranın mı?
Orası için mavi ruh, bura için de anahtar lazımdı.
Tamam işte yine sağa gidiyoruz beyler, ben demiştim size.
Demek ki deminki şey bir espri değildi.
O ne ananı?
Pı ananı.
Bu ne?
Ha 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 obez ha.
Kanka o ne biliyor musun? Discord moderatörü.
<laughs>
Ha yetişemiyor ki bu bana ha.
Beyler mavi ruhu buldum. Öldüm.
Ha Onur obez öldü ha çünkü kel ha ha.
<laughs> Salak. Ben yine sizi kapıda bekliyorum.
Gelin artık. Eglaen kapının önünden dönüp dur.
O bezeglerini
Hayır hayır.
Lan.
yakaladı.
Alakası yok bu arada. Kapıdan girilmiyor.
Lan buraya buraya.
Dur Engin geliyorum ben, aldım kelebi.
Önceki kapıya geri geleceksin kanka.
Engin bir zeki sensin ha.
Lan ne gelmiyor?
Gelin gidelim.
Hı.
Aa, Eglaen hoş geldin.
Hoş buldum.
Ruhu kaybetmiş gibisin.
Ha nereye gidiyoruz lan?
Nereye
Gideyim alayım mı ruhu bir
Gelin lan.
gidiyorsunuz oğlum?
daha?
Kapı burada.
Ruhu alsanıza kanka.
Aldım aldım ruhu aldım aldım.
Şurayı açsanız artık kanka. Vuracağım kafanıza.
Ya bu nasıl bir kapı açma sesi ya? Aa fener.
Neyi anlamadım.
Evet oradaymışız.
O kanka.
Kanka bu çok zor bu arada.
Evet.
Bu şey değil mi lan Resident Evil Village'dekinin çakması?
Buradan buradan gel.
Kapıları açın bu arada gördüğünüz sığınakları.
Neden?
Karı geldiği zaman oralara saklanacağız.
Kadın çok hızlı bu arada. Kadından kaçmaya çalışmaya kadın ölürsünüz.
He. Kanka o bacak boyu bende olsa ben de.
Buldum ben direkt beyler cennet bahçesine. Aldım kelebekleri.
Çok iyi. Gel.
Kadın benim burada.
Nereye gidecek lan?
Aga gideceğiz şuradan gitmesine de kapıların açık olması lazım. Elif'i atlatmamız lazım.
Herif değil la, kadın la kadın.
Kadın işte.
Karı mı desin kanka?
Garı diyecek.
Kadın diyecek kardeşim.
Ne kadını?
Oo. O sosyal adalet savaşçısı.
Bir saniye. Bir saniye. Senin gibi kadının.
Lan.
Beyefendi biraz da nazik olur musunuz?
Kapı da bu taraftaydı. Gelin abi.
Nazik karı.
Burayı kolaylaştırmışlar mı bana mı öyle geliyor?
Az sakin şu video bitsin de.
Biz bildiğimiz için.
Neyse bittiğinde çek yaparsınız.
Tamam yavrum.
Haydi ekle.
Yanlış yere koşmuş salak. Bu sefer.
Kim bağırdı? Erkan mı?
Erkan'da.
Geliyor geliyor. Girin sığınağa girin sığınağa girin. Lan kapıdan aldı beni.
<laughs>
Sen kimsin de beni içeriden alıyorsun? Oğlum bak.
Erkan cevap da vermiyor ya.
Erkan abi de mi öldü?
Ya.
Erkan.
Harbi mi diyorsunuz?
He ya. Erkan.
Dur Erkan iyi değil şu an.
Ben çok korkmadım da kötü oldu ya. Neyse Allah'tan yeri biliyorum ya. Sakin kalın bro.
Ama az yavaş git de yetişebileyim anasını satayım.
Burada koşmanın bir öneminin olmadığını hatırlamış oldum.
Gel.
Sese yaklaşıyor gibiyiz.
Gel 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 gel.
Dostum bu biraz hızlı gibi. Erkan iyi misin?
İyi miyim?
Hiç cevap vermeyince endişelendik. Hiçbir fikrim yok kanka.
Buradan beklesek.
Yo yo. Duruma göre oraya geleceğiz ama.
Tamam.
Önünde kapı olması lazım. Engin onu aç, geliyorum. Arkaya baktım bir.
Eglaen.
Heh.
Sakin. Ben de şu an çiçek.
Açamadım.
Öldün mü?
Aç aynen. Açarken aldı.
Yani arkadaşlar, sözün özü siz siz olun. Korku oyunu falan girmeyin. İyi yaşa.
Evet, beraber. Sağ.
Az.
Burada bir çember çizdiği yer var kanka, dikkatli olalım.
Kanka biz buradan gelmedik mi?
Temox gidiyor. Temox'un peşine gideyim bari.
Yok yok gelmedik. Buradan geldik.
Buradan direkt gideceğiz de kadın burada olması lazım.
Ha. Kelebek.
Kadın benim burada. Bu ne oğlum?
Ayrılmıyor kanka buradan.
Doğru mu gidiyoruz?
Bir şey söyleyeyim mi?
Peki, peki.
Şu an gerçekten canım jumpscare yemek istiyor ya.
Bekle burada.
Önümüzden geçiyor.
Bekle.
Kalp sesi bu arada Erkan.
Bak sağa gittiğinde arkasından direkt sol tarafa gideceğiz, tamam mı?
Kanka düz gitmeyeceğiz mi?
Sen bana güven.
Ha öyle sol diyorum. Düz sol işte.
Hı hı.
Engin.
Hı.
Engin. Erkan'a en son güvendiğimde ne olduğunu hatırla ilk bölümde.
Engin mantığını kullanabilirsin. İki yol var. Sağ ve sol. Birinden kadın gidiyor, birinden ben gidiyorum. Hangisinden gitmek istersin?
Temox ne yapıyorsun oğlum? Beyler ne yapıyorsunuz?
Ananı.
İçeri girin. İçeri gire giden öleceksin. Geri geri geliyor.
Sağdan mı gideceğiz, soldan mı gideceğiz?
Sola gideceğiz. Yürüyün.
Sese bak.
Bekleyin burada. Bekleyin burada. Gözükmeyin.
<laughs> O tip ne?
Salak salak iş yapmayın. Gözükmeyin.
Beyler. Beyler.
Gelsene buraya.
Gelmesin.
Gel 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 gel.
Hatırladım, tamam. Buradan böyle gidiyoruz. Buradan kapıya giriyoruz. Orada bu arada bizi sıkıştıracak, çok gitmeyin oraya. Önünüzde olması lazım şu an.
Vereceğin infoyu.
Buradan sola dönün. Ha dedim.
Oo.
Kelebek yok. Hangi yol ezberliyorsun? Hangi dönüp kelebek alacağız şimdi.
Sen kelebek al.
Beyler beklesenize.
Engin sen beni izle. Gel. Gel ben de. Hı hı hı. Gidin beyler.
Aynen aynen.
Geri gidin. Gidin gidin. Aynen.
Aynen aynen.
Aynen. Çok zekisiniz arkadaşlar.
Aynen aynen.
Ananı arvadını.
Malla bunlar.
Geçti sandım.
Ben öldüm mü galiba?
Ben kimin gazına geldim ki ya?
Eglaen gidince geçti sandım. Bura nere lan?
Biz şu an Engin'le free roam takılıyoruz.
Ben yolu anladım. Kapının da nerede olduğunu az çok tahmin ediyorum ama oradan geçirtmiyor.
Engin sakin.
Geçirttiriyor kanka.
Engin sakin. Engin, Engin. Topukları götüne vurma Engin. Geliyorum bekle.
Beyler bakın. Beni takip edin. Beyninize vurmayayım bak.
Tamam.
Tamam.
Tamam hadi.
Hadi gelin.
Hadi.
Bekle. Bir açıyoruz. Tamam. Bekleyin.
Çifte jumpscare yedim. Vallahi billahi çifte jumpscare yedim. Odanın içine girdim. Odanın içine girdim ve jumpscare attı. Beni dışarı attı. Dışarıda da diğeri koydu. İkili koydular bana.
Bekle. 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 Bekle.
Ben ruhu alıp gelecek. Sonra oradan şey edeceğiz değil mi?
Eglaen gelemeyecek. Ölüyor çünkü şu an Eglaen bir daha. Çünkü ruhun önünde bekliyor.
Engel.
Ruhun önünde bekliyor.
Nasıl?
Kardeş biliyorsun işini ha.
Nasıl bak? Of yeah. Oh.
<laughs> Salak. Salak maymun.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Şu an benim önümde.
Ne yapıyorsun ya?
Ya Temox.
Maloş.
Ne?
Hoş değil.
Ne anlatıyorsun kanka?
İçsem dışarı sonra kapatsam kapıyı üstüne.
Tamam.
Aldın mı? Aldın mı?
Aldım aldım.
Gel benimle. Şurada beklemen gel.
Dur Engin, Engin, Engin.
Bak kesin ilerleyeceğiz, tamam mı?
Engin maloşluk yapma.
<laughs> Beni izle bak. Tamam mı bak.
Tamam.
Kafa sallıyor bir de.
<laughs> Engin bana bak. Yukarı bak. Bir şey değişmiyor.
Ama o zaman bu nasıl kafa salladı?
Eglaen'im ben yaparım abi.
Cause it's Eglaen babe.
Gideceği çok uzun yol var ya, ondan dolayı.
Ben bu karıyı öldüreceğim ha.
Geliyor. Bekle. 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 Gel.
Karıyı marıyı ayıptır la deme öyle. Ya az önce şeydi değil mi?
Dövmediğime dua ettim.
<laughs>
Beyler.
Tamam, buradan soldan gidiyoruz beyler.
Aha.
Temox AFK.
Ya.
Yes sir.
Beyler. Ben kelebeği unuttum desem.
Söverim ki.
Çıkar hadi çıkar. Elini de hadi biri bas hadi hadi. Hadi hadi. Hadi aç la.
Oğlum şimdi jumpscare mumpscare yeriz.
Yedik. Böyle kapı mı açılır ama?
Şaka şaka açtım.
Evet, Chapter 2 bitti ve bizden bugünlük bu kadar.
End of chapter.
Gerçekten bu kadar. Ben bir süre Roblox girmeyi düşünmüyorum çünkü ben bugün komik bir şeyler olur diye umut etmiştim.
Yeterli.
Anasını satayım gene korktum.
Evet.
Ekmek.
He canım.
Ham.
Afiyet. Şimdi ben Alt F4'ü koydum.
Seni yedim.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Eglaen'e abone olmayı unutmayın.